Ben nasıl kilo verdim acaba? Ben her gün yedi sekiz tane bu şekilde kilo aldım. Kaç kilo verdim? Çünkü ben yetmiş beş kiloya çıkmıştım. Boyum bir yetmiş. Şu an bunu kafanızda şartlandırmanız gerekiyor. Ben bu kiloyu vereceğim. Siz bu kiloyu vereceksiniz. Çünkü e, görünen köy kılavuz da istemiyor ayrıca. Kilolu insanlara hakaret etmek kimsenin hakkı değil. Nasıl kilo verdim? E, sabah kalktım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda, inşallah şu an böyle değildir. Işığı yine yanlış bir şekilde kullanmışım. Yani gözüme farı sürüyorum. E, ancak bu gözümdeki belli oluyor, bundaki belli olmuyor. Sanki e, diğerinde az sürmüşüm, diğerine fazla sürmüşüm gibi vesaire. Böyle çok saçma bir şekilde. Yani yanlış ışıkta yanlış makyaj yapmayın. Benimki o şekilde oldu. Yanlış ışık, yanlış makyaj. O yüzden makyajsız çıkmamaya karar <laughs> verdim bundan sonraki süreçte. Ee, şaka yapıyorum tabii ki de. Neyse, konumuza gelelim. Ben nasıl kilo verdim acaba? Nasıl bu kadar kilo vermiş olabilirim? Başlayalım. İlkokul zamanlarımda ben beşinci sınıftan sonra yüksektim. Aynen beşinci sınıfta bir kilo almaya başladım. Bir kilo alma sürecim oldu. Bu ergenlik dönemi, hormonlar vesaire böyle birbirine girdi, karıştı. Ben günde yedi sekiz tane canga. Sanki kendimi böyle şartlamışım o canga yenecek falan diye. Arkadaşlarım bana hani yeme Elif, kilo alırsın vesaire. Tabii ben dinlemiyordum. Annem çok söylüyordu bana. Kızım bak büyürsün, kendini beğenmezsin. Daha sonra sıkıntı çıkartır sana. Bak bu kadar yeme. Neyse, o çok farklı bir şey. Daha sonra yedi sekiz tane cangayı ben götürüyorum. Ama ne olacak falan. Ama hani sevdiğim için de yemiyorum. Yani sadece yemek için yiyorum. Bir de her gün hamburger yiyen bir insandım. Yani okula gittiğim zaman her gün bir tane iki tane hamburger bıraksalar dünyanın hamburgerini yerdim. Bu şekilde kilo aldım. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ben bir kiloya geldim. Kilo aldım. Kendimi bildim. Aynanın karşısına ge- Yine elimde bir şey olmadığı zaman bir şeyler yapıyorum. Ee, aynanın karşısına geçtim. Ve kendime şu şekilde dedim. Elif, sen neden bu kadar kilolusun? Birazcık zayıfla, bir kendine gel. Çünkü ben yetmiş beş kiloya çıkmıştım. Şimdi şöyle bir algı var. Yiyip kilo, yani yiyip, söyleyemedim. Hani yemeden kilo veremezsin diyorlar ya. O çok yanlış. Ben e, bu algıyı çok saçma buluyorum. Asıl yemeden kilo verirsin.
Yani şöyle, ben yemeden kilo verdim. Aynı zamanda sporumu da yaptım. Yani bu şekilde kilo verdim. Ee, dediğim gibi kilom yetmiş beşti. Ondan sonra altmış beşe düştüm. altmış üçe düştüm. altmış ikiye düştüm. Boyum bir yetmiş. Şu anda elli dört kiloyum. elli dört elli beş civarı bir şey. Ee, şöyle bir de bir algı oluşuyor kafada. Ee, elli dört elli beş kilo size fazla gelebilir belki ama benim boyum uzun. bir yetmiş boyundayım. Boyum uzun benim. Boyum uzun olduğu için kilomu gö- göstermiyorum. Yani minyon tipli bir elli beş bir kız elli beş kilo olur. Ben de elli beş kilo olurum ama o daha fazla gösterir. Böyle tontiş küçük bir şey olur yani. Birincisi, bunu kafanızda şartlandırmanız gerekiyor. Ben bu kiloyu vereceğim. Siz bu kiloyu vereceksiniz. Bunu siz de iyi biliyorsunuz. Aslında beyinden gelen bir algı. Yani benim bu kiloyu vermem gerekiyor. Kesin ben bu kiloyu düşmem gerekiyor diye kendinizi şartlandırmanız gerekiyor. Öncelikle. Arkadaşım çağırdı. Börek yiyeceğiz, çörek yiyeceğiz, pasta yiyeceğiz vesaire. Bunları yaparsanız zaten asla kilo veremezsiniz. Demek istediğim şey bu. Mesela arkadaşlarım beni arıyor. Elif, bugün gün yapacağız. Ha, gün yapacağız da şöyle bir şey. Şimdi günde börek olacak, tatlı olacak bilmem, gelmiyorum. Ee, çok yemek yiyen bir insandım. Gerçekten hani, e, aşırısına kaçıyordum artık. Yani bir süre sonra bir, bir obez falan olmayı bekliyordum kendimden. Ama Allah'a şükür öyle bir şey olmadı. Ben bunu erken farkına vardım. E, nitekim erken farkına varmam bana çok olumlu yönde etkiler sağladı. E, dış görünüş olarak kilo tamam bir nebze çok güzel gözüküyor. Ben balık etli insanları seviyorum ve çoğunlukla bakarsanız balık etli ve kilolu insanlar zayıf insanlar oranla daha güzeller. Bak ben daha çok beğeniyorum. Böyle zayıf insanlar, hani çoğunlukla bunlar mankendir ya da vücutlarını o şekilde e, görmeye alışıklardır, o şekildelerdir ya da kilo alamıyorlardır, beslenme düzenleri yoktur vesaire. Onlara hiçbir şey söylemiyorum zaten. Neyse. E, yüzleri dediğim gibi çok güzel. O yüzden e, zayıf insanların böyle hortlağı çıkıyor. Benim de öyle. Benim kiloluyken yüzüm daha güzeldi. Çok güzel gözüküyordum. Kilo benim takıntım değil aslında. Yani kilolu da denir, zayıf da denir, şişko da denir. Ondan sonra ne bileyim hakaret de edilir. Ama ben bunların hiçbirisini takmadım. Ee, şöyle bir şey takmadım. Tabii ki de çok kiloluyken takıyordum. Ama şu an gelip bana biri sen çok kilolusun dese yaparım yani. Çünkü e, görünen köy kılavuz da istemiyor ayrıca. Şimdi bu hakaret boyutuna geldiği zaman iş benim devreler yanıyor. Böyle bir sinirleniyorum. Kilolu insanlara hakaret etmek kimsenin hakkı değil. Zayıf insanlara da hakaret etmek kimsenin hakkı değil. Ki vücuden birine hakaret etmek, dış görünüşüyle alakalı hakaret etmek kimsenin haddine değil.
Şimdi bu kilo alınır, verilir. Ne bileyim vücudunu istediğin şekle sokabilirsin ya. O senin elinde olan bir şey. İlk olarak kendine güvenmek, inanmak ve başarabileceğini sağlamak bir şekilde. Kendin başarabileceğini gerçekten beyninde e, döndürürsen, yani ben bunu başarabilirim, evet yapabilirim dediğiniz anda zaten bu işe giriştiğinizde etrafınızdaki insanlar size destek olacaktır. Emin olabilirsiniz bundan. Nasıl kilo verdim? E, sabah kalktım. Yumurta, haşlanmış yumurta, tuz isterseniz kullanabilirsiniz. Ben kilolu olduğum zamanda da e, tansiyonum çok düşük benim. Yani normal şartlarda şu an aşırı düşük. Kilolu olduğum zaman yine bir nebze. E, tuz ekleyebilirsiniz yumurtanızın üzerine. Baharat, pul biber kullanmayı ihmal etmeyin. Daha sonra e, peynir, kibrit e, kutusu kadar böyle bir peynir. Daha da az olabilir. Domates, salata, e, ne bileyim biber yiyebilirsiniz. Ben yeşillik yemeği, roka, maydanoz, nane, ben bunları yemeyi çok seviyorum. Hele ki sabah kahvaltısında gerçekten çok güzel oluyor. E, ben bunları tüketiyorum sabah. E, sabah kalkma şöyle bir şey. Bir de benim uyku düzenim yoktu. Ben bunu uyku düzenli bir şekilde işte sabah yedide kalkayım da hmm, ondan sonra gideyim dışarıyı dolaşayım, sporumu yapayım. Daha sonra geleyim işte on iki gibi öğle yemeğimi yiyeyim. Daha sonra geleyim e, saat e, sekizde yedi buçuk gibi işte akşam yemeğimi yiyeyim. Daha sonra hiçbir şey yemeyeyim gibi bir şey yoktu bende. Ben şöyle yaptım. Saat e, sabah on buçukta İş, ya, ya işe gittiğim süreçte ya da okula gittiğim süreçte tam olarak orayı kestiremiyorum ama yüksek ihtimalle öğünümü sürekli ve tam zamanlı saat sekiz buçuk dokuzda yaptım. Yani bu aralıklarda yaptım. Kendimi de şartlandırmadım. İşte yarın kalkacağım, işte şu saatte kalkmam lazım, benim kilo vermem lazım, onu yapmam lazım. Kendinize çok hırslamayın bu şekilde. Çünkü kendinizi çok çok hırslarsanız artık e, bir süre sonra bayar bu sizi ve psikolojiniz alt üst olur. Kendinizi ilk kafanızda şartlarsanız vücudunuz kilo vermeye başlayacak zaten otomatikman. İsteyin istemeyin kilo vereceksiniz. E, saat on iki buçukta bir şey yapmıyordum. on iki buçuk bir gibi ara öğünümü yiyordum. Ara öğünüm ne oluyor? Formun e, böyle krakerleri vesaire var. Ben onlardan yiyordum. Ee, daha sonra e, bir gün ondan yiyordum. Bir gün yeşil elma yiyordum. Bir gün meyve yiyordum. Meyveyi çok kaçırmayın. Meyve de çok kilo yapıyor biliyorsunuz ki. Yeşil elma çok kilo verdiriyor. Bunu unutmayın. Yeşil elma yiyebilirsiniz. beş, beş buçuk, altı gibi vesaire. O saatlerde ben e, tavuk göğsü, yani tavuk göğsünü sevmeyenler olarak balık sevenler olabilir. Ne bileyim et sevenler olabilir. Eti ne bileyim haşlayıp üstüne yağ eklemeden hafif kızartabilirsiniz. Daha sonra tavuğun göğsü önemli olan. Tavuğun göğsünü E, göğüs kısmını ocağa tavanın üzerine koyuyorsunuz. Alt üst yapıyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle yağ yok. Hayatınızdan yağ denilen şeyi çıkartın. Siz zaten bilirsiniz neyin kilo aldırıp neyin kilo verdireceğini. Ben yediğim her besinin, her şeyin kalorisine bakıyordum. Günde kaç kalori aldım? Yaz. Günde kaç şey aldım? Yaz. Yani böyleydim. Kendi kendime yaptım. Spor hocam vesaire yoktu. Yani size şunu da söyleyeyim. otuz gün fit diye bir program var. Ben onu indirdim. otuz gün fit programında telefonunuza indirirseniz işte bu bel bölgesi zayıflaması, nerenizde işte yağ yoğunluğu daha fazlaysa kalça bölgesi, basen bölgesi, ne bileyim işte göğüs bölgesi, bunların bölge bölge siz istediğinizi seçiyorsanız sizi ona göre kilo verdiriyor. Kalça bölümünü seçerseniz kalça zayıflamasıyla devam ediyorsunuz. Daha sonra işte e, bel bölgesini seçerseniz bel bölgesiyle devam ediyorsunuz. Yani belse bel bölgesini, kalça ise kalça bölgesini zayıflatmaya çalışıyorlar. E, bunu şu şekilde yapıyorsun. Siri gibi bir bayanımız var orada. O konuşuyor. İşte otuz saniye kaldı, yirmi saniye kaldı. Böyle geri geri sayıyor, sizi motive ediyor vesaire. O yüzden en güzeli, en sağlıklısı evde yaptığınız. Evde saatlerce oturun, yapın, kalkın bir şeyler. İnanın kafanızda bitirdiğiniz zaman bu iş olur. Kendinize güvendiğiniz zaman bu işi yaparsınız. Daha sonra e, tavuğu dedik. Tavuğun göğsünü ocağa koyduk, alt üst yaptık, hafif kızarttık vesaire. Daha sonra salata yapın kendinize. Domates, kıvırcık ne buluyorsanız atın içine yeşillik olarak. Tuz ekleyin. İsterseniz pul biber ekleyebilirsiniz. Bunu e, bununla tüketin. Aynı zamanda yanı sıra ben e, şunu yapıyordum. Yoğurdun içerisine e, pul biber, limon karıştırıyorsunuz. Bunu da ben yiyordum. Çok seviyordum. Yani üçünü birlikte tüketiyordum saat dört buçuk beş civarında. Daha sonrasında günlük iki buçuk üç litre su. Yalnız ben bu suyun içine limon atıyordum ve limon da o zamanlar benim e, tansiyon bozukluğum çok yoktu. Yine vardı ama çok bu zamanki gibi yoktu. E, ben kilo verdikten sonra bende halsizlik, böyle bitkinlik, hiçbir şey yapmama isteği vesaire oldu. E, kilo verdiğim için mutlu muyum? Çok değilim aslında. Keşke vermeseydim. Hani çok, keşke o kadar çok vermeseydim. E, çünkü ben çok şu anda da çok çok üşüyen bir insan. Hava yirmi dokuz otuz derece, benim üstüme giydiğim kazak. Yani D vitamini de alıyor muyuz? Almıyoruz. Bu sebepten de kansızlığımız oluyor vesaire. Kendimi tutamadığım zamanlar tabii ki de oldu. Tatlı yemedim mi? Yedim. Ama ben e, kendimi çok böyle e, normalde de zaten hırslı bir insan olduğum için ben bunu yaparım dediğimde yaptım. E, Çikolata yedim, tatlı yedim. Ee, ben şerbetli böyle şeyleri çok seven bir insan değilim. Hayatımın tatlılarına ibaret olan tek şeyi bitter çikolatadır. Bitter çikolata da biliyorsunuz ki normal sütlü, şerbetli tatlılara göre biraz daha hafif. Yani biraz daha az kalori, biraz daha az kalorili. Bu sebepten hani bitter çikolatayı hiç eksik etmedim. Kahvemi şekersiz içtim. Şekerli çay içiyordum, basıyordum şekeri. üç kaşık, dört kaşık, beş basıyordum şekeri. Ama şimdi ben şekersiz çay, şekersiz şeyler yemeye dikkat ediyorum. Şerbetli tatlılardan uzak duruyorum. Hala da öyleyim ve hani şu anda e, gerçekten kilo verme evresindeki psikolojiyle şu an zayıfladığım için e, bazı şeyleri yemiyorum. Yani sanki kiloluymuşum ve onları gerçekten yememem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Şu anda da bile öyle. Hani bir süre sonra gerçekten yememeye çalışıyorsunuz. Ve benim şu anda yediğim yemek bir kedi falan doyar herhalde. Yani doymaz <laughs> bile zannetmiyorum. Hani çok şu anda hani o süreçte gerçekten ilk zamanlar çok zorlanıyorsunuz. İlk zamanlar yemiyorum, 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 hırs yapmam lazım, yememem lazım vesaire. Bu sefer kendinizi buna şartlandırıyorsunuz ve yememeye başlıyorsunuz. Ama dediğim gibi bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir süre sonra vücudunuz buna alışıyor ve siz isteseniz de istemeseniz de o yemeği yemiyorsunuz. Bir psikolojiyle bunu yersem kilo alır mıyım acaba falan gibi düşünebiliyorsunuz. Ee, ben şu anda gerçekten hani tatlı, abur cubur vesaire böyle çok abartılı tatlılar yemiyorum. Midem bulanıyor. Böyle sütlü tatlılar anca böyle yiyebiliyorum. Onun haricinde zaten e, yemek öğünüm sabah sabah kahvaltı etmekten nefret ederim. Çok mu sağlıklı? Hiç sağlıklı değil. Siz kilo verme evresinde lütfen kahvaltınızı öğünüyle, saatiyle düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ben e, şu anda inanın hani kahvaltı vesaire tüketemiyorum. Anca böyle bir saat e, yedi sekiz civarında, şu an Ramazan olduğu için bu şekilde yedi sekiz civarında e, bir yemeğimi yiyorum. Onun haricinde daha yemek yemiyorum. Tatlı hiçbir şey yemiyorum. Yani hani canım istediği zaman tabii ki de tüketiyorum. Yani canım istediği zaman yememezlik yapmıyorum. Diyet esnasında canınız çok mu istiyor? Bir kaşık alın. Hani kendinize bir şekilde hani ben bunu yemeyeceğim, yiyemem diye şartlandırırsanız çok kötü olur. Ben bunu yaşadım çünkü. E, önüme atıyorum bir tatlı konuldu. E, ben, ben böyle ona bakıyorum. Yesem mi yemesem mi, yok ya yemeyeyim falan yapıyorum böyle. Tekrar dönüyorum. Yesem mi yemesem mi, tekrar dönüyorum. Ama bunu yapmayın. Onu yiyin. Çünkü kafanızda o kalıyor ve bu sefer de psikolojiniz bozuluyor. Ben o süreçlerde çok psikolojik bir bunalıma girmiştim. Yani çok ağladım. Yapamayacağım, veremeyeceğim bu kiloyu gibi. Kendinizi bu, bu şekilde sıkmayın. Kilo veren insan çok gayet iyi veriyor. Hani ben, bakın ben kilo verdiysem siz aynı aynı kilo verirsiniz. Emin olun buna. Yani çünkü Ben boğazıma çok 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 düşkün bir insandım. Yemek yerken çok mutlu oluyorum. Ben gerçekten hiç öyle değilim. Hani bir dışarıda yemek mi yeniliyor? Bu muhabbetlerden dolayı yenmiyor tabii ki de ama evde olduğum zaman da öyleyim. Hani yemek yemek yemekle bir bağlantım yok. İnsanlar yemek yer, yiyerek hayatta kalabilirler. Ben de öyle bir şey yok. E, abur cuburu hayatınızdan çıkarttığınız sürece kilo vermeye devam edeceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Ancak sağlıklı kilo vermek önemli. E, yemeden kilo verebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Yemeden kilo verebilir. Tek örneği benim. Ben yemeden verdim arkadaşım. İsterseniz yiyin görün yani. Size bir sır vereyim mi? Gece kalkıp saat ikide üçte dolapta donmuş kabak. Onu bütün yağın içine atıp kızartıp saat dörtte yiyordum. Bunu yapan bendim. Gerçekten ben kilo verdiysem siz hayli hayli verirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Kilo verirken aynı zamanda spor yapmaya özen gösterin. Çünkü tek yemeyerek e, kilo verirseniz bu sefer vücudunuzdaki etler sarkar. Babaannem gibi olursunuz. Çok kötü bir görüntü alır bu sefer de. Kendinizi sıkılaştırmaya çalışın. Ne kadar sıkılaştırabiliyorsanız o kadar iyidir. Spor yaparken çok çok zorlanacaksınız. Çünkü spor geçmişiniz var mı yok mu bilemiyorum ama spor geçmişiniz, geçmişiniz varsa çok fazla etkisi olmaz. Ama spor geçmişiniz yoksa ilk başlarda çok zorlanırsınız. Ben çok zorlandım. Kilo vermek aslında sizde biten bir olay. Yani siz gerçekten kendinizi şartlandırırsanız yapabilirsiniz. Ben inanıyorum. Siz yaparsınız. Ee, ben kiloyu yaklaşık e, çok uzun bir süreç iki üç senede verdim. iki üç senede bu kadar zayıfladım. Ee, kilo vermenizin süresi ne kadar uzarsa kilo almanızın süresi de o kadar uzar. Yani atıyorum siz kaç kilosunuz? Ee, seksen kilosunuz diyorum, atıyorum. Sen bu seksen kiloyu dört senede vermen gerekiyor. dört sene, iki sene. Bakın benim vücudumun kilo verme olayı kiloluyken çok zordu. Ama şu an zayıfladığım için kilo vermeye çok elverişliyim. Kilo almaya da çok elverişliyim. Benim vücudum böyle. dört yılda sağlıklı bir şekilde kilo vermiş olursunuz. Siz bu seksen kiloysanız siz bu kiloyu dört ayda verirsiniz. O kiloyu iki ayda geri alırsınız. Bu kadar basit. E, siz seksen kilo muydunuz? dört ayda oldunuz mu elli kilo? Siz doksan beş kilo olursunuz. Çünkü dört ayda seksenden elli kilo düşülmez. seksenden altmışa düşülmez. Kusura bakmayın. Yani dört ayda bunu yapamazsınız. Bunu yapıyorsanız işler bir şekilde ters gidiyordur. Yani kilo verme sürenizi ne kadar uzatırsanız kilo alma sürenizi de o kadar uzatmış olursunuz. Şimdi ben bu kiloyu aldım mı alamadım. Ben bu kiloyu aldım mı alamadım. Çünkü benim bir üç üç dört yıllık bir sürecim var. iki yıl, üç yıl fark etmez. Yıl geçmişim var. Yani yıl içerisinde ben bu kiloyu verdim. Ama siz ay içerisinde bu kiloyu vermeye çalışırsanız vücudunuz o verdiğiniz kiloyu tekrar geri alır. Bu çaylar var. Ondan sonra ne bileyim böyle shake'ler falan var, saçma sapan, onlara inanmayın, almayın sakın. Çünkü ben onların hepsini denedim. Ne kadar çay varsa, zayıflama çayı varsa, ne kadar shake'ler bilmem neler yok, yemeğin içine katıyorsun, onun içine katıyorsun, bunun içine katıyorsun. Yalan. Ben bir şey denedim, ismini söylemeyeyim. Söylerdim ama unuttum. E, çayı içiyorsunuz, kilo veriyorsunuz. Çok saçma. Ben bunu aldım. E, daha çok kilo aldım. Bak inanın daha çok kilo aldım. İştahımı daha çok açtı. Bazı vücutlarda ters etki yaratabilir ama e, bu bu şekildeydi. Ama ben bunu hiç güvenmiyorum. Ne shake'ine, ne işte zayıflama çayına, ne bilmem nesine, hiçbir şeyine güvenmiyorum. Bunları sakın sakın ha almayın. Bunların hepsini ben denedim ve hiçbir sonuç elde edemedim. Ben bunlarla zayıflamadım. Kendim istediğim için kilo verdim. Siz de kendi istediğiniz için kilo verin lütfen. Bunların hiçbirisine güvenip inanmayın. İştahım açıldı. Shake orada duruyor, ben içiyorum. Arkadaşlar çok bitki çayları tüketmeyin. Lütfen ne olursunuz bitki çaylarını hayatınızdan uzak tutun. Çok zararlı, aşırı zararlı. Bünyenize, kalbinize, vücudunuza çok çok zararlıdır bitkisel çaylar. Bitkisel çayları içtiğiniz zaman bir süre sonra vücudunuz ona alışıyor. Siz alıyorsunuz marketlerden kayısılı, kirazlı bilmem. Ben bunların hepsini biliyorum çünkü kullandım. Kayısılı, kirazlı bilmem ne çaylarını alıyorsunuz. Sadece bu sizin zayıflamanızı değil, bağırsaklarınızı çalıştırmanıza yardımcı oluyor. Bağırsaklarınız çalışıyor. Daha sonra bağırsaklarınız çalışıyor. Her gün içtikçe, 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 içtikçe ne oluyor bu sefer? E, vücut buna alışıyor ve kilo vermemeye, bağırsaklarınızın çalışmamasına neden oluyor. Bunları haftada bir kere tüketin. Hatta elinizden geldiğince bunu tüketmeyin. Çok zararlı. Bakın bağırsaklarınızı kurutursunuz. Yani bunun kansere kadar yolu var. Bunu bir sağlıkçı olarak sizlere söylüyorum. Bunların kansere kadar bir yolu var. Lütfen bunları yapmayın. Ne olursunuz. Yani bitkisel çayları tüketmeyin. Elinizden geldiği kadar içmeyin. İçmemeye gayret gösterin. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olursa, e, sormak istediğiniz bir şey olursa Instagram'dan atabilirsiniz mesajlarınızı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben kilo vereceğinize inanıyorum. Lütfen kafanızda bitirin önce. Bay bay.